Avusturya Kültür ve Kitap Fuarı ile birlikte Türk Girişimcileri Fuarı, Avusturya'nın Vorarlberg eyaletinde bulunan Dornbirn şehrinde düzenlenmektedir.
Avusturya İslam Federasyonu'nun tertip etmiş olduğu Kültür ve Kitap Fuarı'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Birçok fuara ev sahipliği yapan Dornbirn şehri, Almanya'ya 20 kilometre, İsviçre'ye 10 kilometre ve Liechtenstein'a 30 kilometre mesafe uzaklıktadır. Avusturya Kültür ve Kitap Fuarı ve Türk Girişimcileri Fuarı 8100 metrekare kapalı ve 2000 metrekare açık alan üzerinde icra edilmektedir. Geleneksel olarak Avusturya İslam Federasyonu tarafından organize edilen Avusturya Kültür ve Kitap Fuarı ve Türk Girişimcileri Fuarı tanınmış yayın evlerinin, şirketlerin, yazarların, seçkin sanatçı ve misafirlerin katılımıyla gerçekleştirilmektedir. Fuar içerisindeki tüm etkinliklerde konferanslar, seminerler, kültürel etkinlikler, sanatsal etkinlikler, çocuk programları, eğlence programları, konserler herhangi bir ücrete tabi değildirler. Neden Avusturya Kültür ve Kitap Fuarı ve Türk Girişimcileri Fuarı? Avusturya İslam Federasyonu, dinimizi, ülkemizi ve kültürümüzü insanlara tanıtmayı kendisine hedef olarak belirlemiştir. Bu sebeple dinimiz, ülkemiz ve kültürümüz hakkında yetersiz ve yanlış bilgilere sahip kişilere inancımızın ve kültürümüzün güzelliklerini anlatmamız ve bildiklerimizi onlarla paylaşmamız gerektiğine inanmaktadır. Bu etkinlik ve fuarla dinimize ve milletimize karşı oluşmuş olan olumsuz ön yargıları kırmayı hedeflemektedir Avusturya İslam Federasyonu. Bu olumsuz ön yargıların kırılmasıyla birlikte herkesin huzura ereceğine ve kimsenin kimseyi gereksiz yere yargılamadan barış içerisinde yaşanacağına inanmaktadır.
Özenle hazırlanmış, zengin içerikli bir aile programıdır Avusturya Kültür ve Kitap Fuarı ve Türk Girişimcileri Fuarı. Sanat, kültür, eğitim ve birçok eğlence programlarıyla 7'den 70'e tüm aile fertlerine hitap eden bir çalışmadır. Avusturya Kültür ve Kitap Fuarı ve Türk Girişimcileri Fuarı'na katılarak, katkı sağlayarak siz de dinimizin, ülkemizin ve kültürümüzün tanıtılmasına destek olun, güzelliklerin insanlara ulaşmasına vesile olun.
Özellikle Avusturya'da, Avrupa'da doğup büyümüş neslimize, vatandaşlarımıza kültürümüzü ve inancımızı, yani kendi kimliğimizi aktarmamız gerekiyor. Bunu da yine bu programlar aracılığıyla gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Çünkü başarılı bir entegrasyonun gerçekleşebilmesi için insanların sağlam bir kimliğe sahip olmaları lazım. Bu sağlam kimlik ile birlikte de mutlaka ve mutlaka mevcut kimliklerinde muhafaza edebilmeleri lazım ki ne başarılı bir entegrasyon gerçekleştirmiş olsun. Son olarak da belki şunu diyebiliriz. Kültür ve kitap fuarımız ile birlikte ülkemiz, milletimiz, dinimize karşı oluşmuş olan ön yargıları da, olumsuz ön yargıları da kırmak istiyoruz. Çünkü barış içerisinde yaşayabilmek için mutlaka korkuların alınması gerekiyor ve ön yargıların da giderilmesi gerekiyor.